Cumhurbaşkanımız bu programın arkasında.
Mehmet Şimşek politikaları, neoliberal politikalar başarılı olamadı.
Türkiye'nin ekonomi dümenine Batı'nın ekonomistleri atandı ancak krize onlardan da çözüm çıkmadı.
Programı sahiplendi ve arkasında duruyor. Bu bizim için inanılmaz bir güç.
2024 yılında göreceğiz.
Sayın Gaye Erkan'ın esas olarak çizdikleri, uyguladıkları neoliberal ekonomik politikalarındaki başarısızlıklarından dolayı bir gerekçe oluşturularak yavaş yavaş işten uzaklaştırılacakları kanaatindeyim.
Sıcak para bulmak için ekonominin başına İngiltere ve ABD'den atanan Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan'ın görevden alınabileceğine dair iddialar gündemde.
Bu politikalardan çark edecekler. Ama çark etmeyi düzgün yapmak zorundalar. Tam seçim arifesinde bu bir karambole dönüşebilecek şeyler bunlar.
Son olarak eski Merkez Bankası çalışanı Büşra Bozkurt, Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan'ın babası Erol Erkan'ın hasta olan bir yöneticinin yerine getirildiği öne sürülmüş, bankada oda, koruma ve makam aracı tahsis edildiği iddia edilmişti.
İstenilen döviz ha girdi ha girecek hiçbir şey olmadı. O nedenden olmadı, bu nedenden olmadı. Ama sonuçta olmadı. Şimdi önümüzde seçimler de yaklaşıyor ve başarısızlık seçimleri de etkilemeye açık. Çünkü emekliler özellikle çok zor durumda.
Erkan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda son günlerde kendisini ve ailesini hedef almak suretiyle Merkez Bankası'na yönelik güven bozucu, kasıtlı ve gerekçelerle bağdaşmayan haberlerin dolaşıma sokulduğunu belirtti.
Buradaki esas belirleyici olayın, bu konuda da belirleyici olayın liberal politikaların artık izlenemez hale geldiği, sorun çözemez hale geldiği, Atlantik sisteminin içinde bu çizginin, bu politikanın artık tasfiye edilmeye başlandığı olarak görüyorum.
Liberal politikaların çöktüğünü söyleyen ekonomistler iki ismin tasfiye edilmeye çalışıldığına dikkat çekiyor.
Türkiye'nin devletçi, kamucu politikalar izlemesi gerektiği, Vatan Partisi'nin üretim devrimi politikaları izlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Öte yandan Şimşek seçim ekonomisi iddialarının gerçeği yansıtmadığını, 2024 yılında bütçe hedeflerini tutturmakta kararlı olduklarını ifade etti.
Ben Mehmet Şimşek'in seçimlerden önce görevden alınacağını zannetmiyorum. Bu siyasi olarak da AK Parti açısından ciddi bir kayıp olur.
Ekonomi yönetimi faiz arttırmakta ısrarcı davranırken Garanti BBVA Genel Müdürü Recep Baştuğ'dan %40'ın üzerinde faizle yatırım yapılacak bir ortam olmadığına dair dikkat çeken açıklama geldi. Baştuğ, faizlerin düşmesi halinde yatırım yapılabileceğini söyledi.